Allah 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 Allah. Amedspor, Amedspor, yürekler senle yanar. Yeşil kırmızı bayraklar her yere dalgalanır. Helepçe'den Sur'a kadar tek yürek bu diyar. Amedspor şifadır, gönüllere derman var. Diyarbakır sokakları, çocuklar top peşinde. Kalplerde bir sevdadır Amed'in her köşesinde. Gol olunca coşar şehir, dengbej söyler sevince. Söyler sevince.
Biji Amedspor deriz gönülden hep deriz gönülden hep bir dilde.
Amedspor, Amedspor, yürek.